Merhabalar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle birlikte olacağız. Detaylara geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Ayrıca beğeni ve yorumları da eksik etmeyin lütfen diyelim. Ve hemen e, detaylara geçeceğim. Şöyle iki renk ile hazırladım ben modelimi. dört numarada Tunus tığım var. Gösterebileceğim mi? Evet, şu şekilde. Elinize uygun, ipinize uygun, yapacağınız örgüye uygun numarayı tercih edebilirsiniz. Tığ seçimi yaparken hemen anlatıma geçelim. Yapacağımız örgünün genişliğine uygun olarak zincirimizi çekeceğiz. Başlangıç ilmeğimi attım. Sıkı olmayan bir zincir çekiyorum bakın. Tığımın ucunu çıkardığım gibi bırakıyorum. Bu şekilde. Ne kadar geniş olsun isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Bunu bir battaniye yapacaksınız mesela seksen santim doksan santimdir. O ölçüde zincirinizi çekebilirsiniz. Üzerinden çok fazla daralma ya da e, açılma yapmaz. Bu şekilde benim modelim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi geriye dönerek zincirimin içinden bir ilmek çıkardım, tutuyorum. Bir sonrakinden bir ilmek çıkardım, tutuyorum. Sırasıyla bütün zincirlerden ilmek çıkaracağım ve tığımda biriktireceğim. Her zaman olduğu gibi tunus işinin başlangıcı. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi çıkaralım. Modelimiz hem battaniye için hem bebek yelek, hırka, bere, böyle yeni doğan takım yapmak için çok uygun, çok güzel ve kullanışlı bir model. Şimdi birazdan göreceksiniz, gerçekten muntazam duruyor. Onun için her türlü örgüde, ayrıca yetişkin örgülerinde erkek süeteri olabilir, erkek yeleği olabilir, bayanlar için yelek olabilir, şal olabilir. Her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel bir model. İkinci renk ipimi alıp geldim. Buradan direkt bağlayabilirsiniz ya da sonra bağlayabilirsiniz. Ben şöyle ilmek atıp şuradan başlayacağım. İlk ilmeğimden geçirdikten sonra tek başına bir beyazdan bir kırmızıdan. Yani bir parmağımdaki ipten alacağım. Bir de sağdaki daha önce oluşturduğum ilmekten. Toplamda iki ilmek olarak bu şekilde sıranın başına kadar gidelim.
Bu şekilde sıra başına geldim. Şimdi burada ilk ilmeğim sabit. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alıp düz ördüm. Hemen yanından bakın şuradaki zincir var ya, gelirken ilmeklerimizi çıkarırken çektiğimiz o zincirin içinden bir ilmek çıkardım. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Zincir arasından bir ilmek çıkardım. Bu şekilde. Modelimiz gayet kolay ve keyifli arkadaşlar. Tunus işini bu yüzden çok seviyorum sanırım ben. Geçen başka bir model denerken tesadüfen böyle bir e, görüntü oldu. Gayet hoşuma gitti. Kolayca pratik yeni modeller meydana gelebiliyor hemen. Bu şekilde bakın iki ilmek toplayıp hemen zincirden bir ilmek, iki ilmek toplayıp zincirden bir ilmek. Bunu da yine zincirle bitiriyoruz. Önce iki ilmeği topladığımız için ilmek sayımızın değişmemesi önemli. Sıra sonuna geldim. Burada şöyle iki teli birlikte alacağım. İlmeğin karşı taraftaki bağlantısında birlikte alıp son ilmeğimi ördüm. Burada ipimi değiştiriyorum. Bu şekilde yine önce bir kırmızı beyaz, bir kırmızı bir beyaz. Önce kırmızıyı sonra bir beyaz. Bu şekilde sıranın başına kadar dönelim. Kapatmayayım, şöyle hızlıca geçeceğim ben. Sıra başına geldim. Şimdi burada şu ilk ilmeğimi tek örüyorum. İlk ilmeğimi tek ördükten sonra yanındaki iki ilmeği bir aldım. Aradaki zincirden bir ilmek çıkardım. İki ilmeği bir aldım. Aradaki zincirden bir ilmek çıkardım. Şuradaki tek ilmeğim sadece bu sıranın başına ve sonuna özgü. Yani aralar yine aynı şekilde devam edecek. İkisini bir, zincirden bir, ikisini bir, zincirden bir. Bu şekilde ilerleyerek sıra sonuna gidelim.
Sıra sonuna geldiğimizde zaten bir ilmeğimiz orada kalacak. Bakın çift aldım. Hemen yanındaki zincirden bir aldım. Bunu bir e, ilmek farz edin. Yani şöyle ki çift aldıysak hemen yanındaki zincirden bir tane çıkarmak zorundayız. Kenarda tek kaldığı için bunu alalım. Benim ilmek sayım çift arkadaşlar. Yani öyle atmışım, saymadım özellikle. Tek denk gelirse de bunu belirteyim hemen. E, tek olursa da mesela başlangıç kısımda e, tek alırsınız. Sonda tek kalmaz. Başlangıçta tek bırakmadığınız zaman, direkt çiftle başladığınız zaman burada tek kalır. Hiç problem değil. Tek kalan noktayı sonda tek örün her zaman. Yani ilmek sayınızı ya çift başlayın aynı benimki gibi olması için ya da e, çift başladığınız, baştan çift başladığınız sırayı sonda tek bitirirsiniz. Baştan tek başladığınız sırayı sonda çift bitirirsiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Burada tek ördüm yine. En son sıra sonundaki ilmeğimi öreceğim. Hem bunu hem de karşıdaki telini şöyle en alt kısımdan alıyorum. Diğer bütün iplerim arkada kalsın diye ipimi değiştiriyorum. İlk ilmeğimi ördükten sonra yine iki iki çıkararak sıranın başına döneceğiz. Hızlıca geldim yine. Şimdi bu sıra şurada yaptığımız sıra. Bu ne demek? Hemen bir iki ilmeğimi birlikte ördüm. Hemen yanındakini ilmeği çıkardım. İkisini bir ördüm. Zincirden ilmeğimi çıkardım. Sonrasında da aynı kırmızı, yani e, rengimizin bir tanesi aynı şekilde, bir üst sıradaki diğer rengimiz aynı şekilde. Her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Kenar kısmında ilmeğin kaymaması için şu başlangıç kısmı ve sondaki e, tek ilmek kısmı önemli. Şunu hemen göstermek istiyorum. Bakın şu benim modeli ilk çıkarmaya çalıştığım parça. Şurada ilk modeli kurdum ve böyle sağa sola meyillendi. Şurayı görüyorsunuz. Sonradan oturttum ve e, kenar kısmındaki hani şu kötü görüntüleri e, kamufle etmek için de tek ilmek koymak mantıklı geldi arkadaşlar. Yani modelin kaymaması için dediğim gibi başta sondaki tek ilmeklerimiz önemli. Onun için burada verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz istediğiniz örgüye düzgün ve muntazam bir şekilde uygulayabilirsiniz.
Ha, ola ki bunlara rağmen sorun çıktı. Ee, bizlere Instagram Canım Anne sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışırız. Ya da buradan hani görsel e, problemi olmayan sorularınızda da video kısmından, yorumlardan cevaplandırabiliriz. Şimdi burada en başta çift alıp başlamıştım. Yine çift aldım. En son çiftten sonra muhakkak bunu alıyoruz dedik. Ara zincirden ilmeğimi çıkardım. Son ilmeğim ve karşıdaki teli yine en alttan alıyorum. Şöyle. Sonrasında ipimi değiştiriyorum. Ya sürekli böyle değiştirin ya sürekli şöyle değiştirin. O size kalmış. Önden arkadan aynı şekilde dolandırın. Önemli olan o. Son ilmeğimi aldım. Yine sıra başına aynı şekilde geliyorum. Bu sıranın başında birlikte başlayalım. Dediğim gibi zaten iki sırada bir kendini tekrar ediyor modelimiz. Beyaz rengimle başladığım sıralar hep aynı başlıyor. Kırmızı rengimle başladığım sıralar hep birbiriyle aynı başlıyor. Şimdi kırmızıyla başlayacağıma göre hemen buradan bir tane tek ilmeğimi aldım. Sonrasında iki ilmeği bir alıp zincirden ilmek çıkardım. Bu şekilde. Sıra sonunda en son iki ilmek birlikte alıp zincirimi çıkardıktan sonra tek bir ilmeğimi yine örmeyi unutmayacağım. Sıra başına geleceğim ve bu rutinde devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle birazcık örgümü ilerletip geleyim bakalım modelimiz nasıl olacak. Evet, şöyle modelimi ilerletip geldim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, çok muntazam durdu. Şu şekilde kırmızı olduğu için renk e, çok netlemiyor sanıyorum ama bu şekilde modelimiz gerçekten güzel ve muntazam bir model. İstediğiniz şekilde, istediğiniz örgüde uyarlayabileceğiniz harika bir e, böyle görsel çıktı ortaya bence. Hemen şuradan da göstermek istiyorum yine. Yeşilde çünkü çok daha belli rengi. Parçamı alabilirsem bakın şuradaki gördüğünüz gibi gayet hoş, gayet güzel bir model. Yeşilin alt kısmına bakmayalım. Henüz modeli e, ayarlama aşaması buralar. Ama şuradan sonrası gayet muntazam gördüğünüz gibi. Bu şekilde hem kız hem erkek bebekler için hem de yetişkinler için uyarlanabilecek, her türlü örgüde kullanılabilecek güzel bir model oldu. İnşallah sizlerin de faydalanabileceği bir model olur arkadaşlar. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenilerle desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hepiniz hoşça kalın.